Evet arkadaşlar. Şamandıradan ses geldi. Demin <laughs> videosunu göstermiştim. Hala. Evet arkadaşlar, şamandıra bu. Aslanım benim be. 5 dakika olmadı değil mi Yunus atalı?
Hocam 30 saniye olmadı.
Ya Yunus, sen bu taktik ve strateji ver bakalım. <laughs> Harikasın vallahi, çok güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şamandırayla muhteşem av yapıyoruz. Kepçeyle alayım istersen onu ben. Çok havaya kaldırma balığı. Balık fena değil. Şöyle. Heh. Tamam. Şu şekilde bir balık daha geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi adam çekiyor. Bekle. İşte bu. Al. Adam tutuyor ya, adam şamandıra ustası. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Of of of. Dediğin gibi dolandırıyor. Altında ama. Şöyle bir çekelim. Altta mı üstte mi bilemedim ama olduğu kadar. İkisini bir çekiyor. Sorun yok. Evet, dolamış biraz. Benimkinde bu arada balık yok Yunus. Verelim.
5 dakikada bir balık.
Balığımız bu. 5 dakikada bir balık. Evet, şamandıranın batışı arkadaşlar. Yunus kaçtı mı o? Baksana bir. Yok, kaçmadı, gidiyor yine.
Hocam ikisi de birbirine dolanmış, o yüzden çekemiyorum.
Geleyim ben. Vallahi çok güzel gidiyor. Evet arkadaşlar, şamandıra çalışıyor. Gördüğünüz gibi.
5 dakikada bir balık.
5 dakikada bir balık. Şöyle batırsın. Yalnız batıramıyor. Balık çok büyük değil herhalde Yunus.
Şamandıra büyük.
<laughs> Şamandıra balıktan büyük.
<laughs> 80 gram şamandıra. Aynen.
Aynı boy değil mi? Oo Yunus.
Tamam.
Of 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 of. Of be Yunus, tebrik ederim.
Hocam
Rastgele. Sen kaçırırsın ben alırım diyor. Şamandırayla yine aldı bir tane balık. Tebrikler.
İki rastgele.
Bir balık aldım. Sevinemedim. Yunus hemen çekmiş. Şurada da şamandırası çalışıyor. Hemen oraya gideceğim şimdi. Oh. Oh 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 oh. Şamandıra sevenlere gelsin dostlar. <laughs> Yunus çok iyi batırıyor.